Ben neden tıpkı annem gibi, teyzem gibi görünüyorum ama bu kadar küçüğüm acaba?
Bilge, ben neden küçücüğüm ama eğrelti otuna benziyorum?
Bu doğanın sırlarından biri yaprakçı. Çünkü sen bir fraktalsın.
Fraktal mı? O da ne demek?
Fraktal demek küçük bir parçası kendi büyüğüne benzeyen şekil demek.
Aga.
Tıpkı senin gibi. Sen küçük bir eğrelti otu şeklindesin. Senin gibi binlerce minik yaprak birleşip bir dal oluşturur. Orta boydaki dallar da birleşip kocaman bir eğrelti otu olurlar. Her aşamada şekil hep aynıdır, sadece boyutu değişir.
Aga.
Sadece sen değil, bir ağacın dalları da, bir kar tanesinin her minicik ucu da, hatta bulutlar bile fraktallara benzer.
Ya.
Doğa bu sihirli desenleri çok sever. Her yerde onları bulabilirsin. Yeter ki dikkatli bak.
Ben minicik bir yaprağım. Ama kocaman bir düzenin parçasıyım.
Ama kocaman bir düzenin parçasıyım.